Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aras böyle arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar, sandıktan ne çıkarsa o desteği, sandıktan ne hangi karakterler çıkarsa o deste onlarla oynayacağız arkadaşlar. Evet, ilk bunu açtık arkadaşlar. O 4, evet, 4 tane verdi. Birinci iskeletler. Ah be, iskeletler. Bir kere daha kraliyet paketi. Evet, bir kere daha dokundum arkadaşlar. Cadı. Tamam, cadı iyi oldu. Cadıyla oynarız. Bir kere daha tıkladık arkadaşlar. Felaket kulesi çok kötü. Evet arkadaşlar, ben kendimi geliştirdim. Bu kadar çok kötü oldu bana. Bunu da bir açtım hemen hızlıca arkadaşlar. Aman. Aman. Minyon sürüsü. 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 Minyon sürüsü. Bombacı. Yes, bombacı iyi oldu. Bombacı. Kafamı soğamam arkadaşlar. Ondan Dart Goblin'i. Dart Goblin'i. Goblini. Lini. Evet arkadaşlar, bitti. Kartlarımız bunlardır. İkiye geldik. Bunları çıkar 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 çıkar. Ve Prens efsanevisiz oynayacağız tabii ki de. Ne be ne, al işte, verdim verdim, al. Ne oldu lan, verdim işte lan. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Hemen ilk iskeletler çıktı. İskeletler nerede? İskeletler, iskeletler, iskeletler. Koyduk, evet. Kraliyet paketi sonra. Kraliyet paketi. Abi bunlar ne böyle ya? Abi bu ne ya? Cadı. Cadı. Felaket kulesi. Of. Dart Goblin'i. 6 seviye ya. Bombacı. Bombacı nerede ya? Bombacıyı bulamadım. Bulamıyorum. Evet. Havan. Havanı bulamadım arkadaşlar. Vallahi bulamadım o havanı. Havan da benim destemde var ki abi. Nerede ya havan? Ama havanı bulamıyoruz.
Vallahi havan yok arkadaşlar. Ben hiç onunla uğraşamam arkadaşlar. Havan nasıl bir kart? Havan nasıl bir kart? Havanı bulamadım. Hala bulamadım. He bu da. Tamam. Havan sıradan dışı. Başka minyon sürüsü bir de arkadaşlar. İyi ki de minyonlar gelmedi yani. Minyon sürüsü birazcık idare eder. Bitti arkadaşlar. Evet, bu kadar öyle oynadık. Kesin %100 kaybettik. <laughs> Çünkü çok kötü bir kadro seçtik ya. Biz bir şuraya bir felaket kulesi basıp bu yanına şurada bir havan basalım. İskeletler basalım buraya. Birazcık önlemiş olur. Abi cadıyı ben ne yapabilirim cadıya ya? Havan öldü. Kraliyet paketi gitsin azıcık vursun oraya. Dart Goblin'i de arkadan bir basayım. Adam da 10 seviye. İyi ki de bir 11-12 seviye gelmedi. Yoksa kesin %100 öldürdük. Abi adam iksir toplu, iksir golemi attı. Ben öldüm ya. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle bir felaket kulesi. İskeletler de diyeceğim de Valkyrie var orada. Kadro çok kötü arkadaşlar. Yani kadro çok kötü. Yapacağımız bir şey yok. Cadı birazcık toparlayabilir ama toparlayamaz. Cadı da çok kötü. Hayatta ben cadıyı almazdım kadroma. Bombacıyı alırım. Bombacı iyi. Kraliyet paket almam. Adamda efsanevi olması çok kötü oluyor işte. Efsanevi kart olunca çok kötü oluyor. Arkadaşlar bir daha benden bunu istemeyin. Bir daha bu böyle bir challenge gelmez. %100 ben bir daha böyle bir challenge yapmam. Hiç kupa düşemem ben. Ağlayacağım şu anda kupa. O kadar düştüm ki. 15-15 eksiliyoruz yani arkadaşlar ya. Valkyria'yı alıp ona birazcık şöyle şey yapalım. Ki yani bu kadar öyle iyi oynanmaz arkadaşlar yani. İyi oynanmaz. Seviyelerim düşük. Seviyelerim çok düşük. Mesela bombacı atacaktım, yanlışlıkla onu attım. Ağlayacağım. İyi oynanmaz yani arkadaşlar. Ben kötü değilim. Bu kadar öyle iyi oynanmaz. Hadi sen de bir düşmedin be. Gerizekalı seni.
Ay arkadaşlar. Evet böyle işte. Efsanevi yok arkadaşlar. Onun için. Şu efsanevi sandığa gelince arkadaşlar %100 size bir deste challenge yaparım. Ne çıkarsa yapalım. Kaldı şunda da ya. Birinin destesini çalalım. Savaş destesinde 8 kat olmalı. Birkaç sandık aç. O kadar fakir değiliz be abimiz. Yok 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 yok, şaka yaptım, şaka yaptım. Birinin destesini alalım. Kabadayının destesini alsak mı? Ay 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 yanlış. Kabadayının destesini. Al, kaybederiz ki. Desteği aldık. Kabadayı. Nereden geldin lan sen kabadayı ya? Ana. Yapıştıralım kabadayının destesini. Hadi bakalım kabadayının desteğiyle oynayalım arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Kabadayı bak sana güveniyorum he. Birinci olmuşsun o kadar. Oha ya, adamın seviyeye bak ya. 12 seviye. Okçular da 13 seviye. <laughs> 13 seviye okçu mu olur lan? Oha, Valkür de 13. Benim Valkür 7 lan 7. <laughs> Oğlum 7 lan 7 7. 7 ne ya? Of. Abi büyücü basmam lazım diyecektim ki adam nasıl bir oyun, nasıl oynuyor ya adam. Bütün karakterleri 13 arkadaşlar. Yani ne yapabilirim ki bu adama karşı? Yok yani ne yapacağım bir şey yok ki. Vur büyücü ana. Ama balonu vurabiliyor sandım ya. Vuramıyormuş. Biz balonu nasıl durduracağız? Silah şöyle mi? Kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Arkadaşlar bu videomuz o kadar. Ben kanalıma abone olmayı. Bay bay arkadaşlar.